Merhaba değerli izleyenler, Ekolojik Kent Bahçesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere patlıcan tohumu nasıl çıkartılır bunu göstereceğiz. Şu anda Ekolojik Kent Bahçesi YouTube kanalımızda tohum çıkarma serimizden domateste tohum nasıl çıkarılır, biberde tohum nasıl çıkarılır, marul tohumu ve soğan tohumu nasıl çıkarılır, bunların eğitim videolarını çekmiştik. Şimdi zamanı gelmişken bugün yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi tohumluk patlıcanlarımızın hasatını yaptık. Sizlere bu patlıcanları ne zaman hasat yapılması gerektiği ve hangi patlıcanlar, çeşitler neler, bunlardan bahsedeceğiz ve çok kolay, çok basit bir yöntem var. Bunu göstereceğiz. Ülkemizde pek bilinmiyor. Buna çok dikkat edin. Sizler e, Ekolojik Kent Bahçesi abonesi olarak şu an çok şanslısınız. Çünkü üç dakikada, gerçekten de üç dakikada patlıcan tohumu nasıl çıkarılır size bunu göstereceğim. Ve patlıcan tohumları tane tane, pırıl pırıl, dolgun bir şekilde bunları nasıl muhafaza edeceğiz, nasıl paketleyeceğiz, nasıl kurutuluyor hepsini anlatacağım sizlere ve çeşitlerden bahsedeceğiz demiştik. İsterseniz şimdi bu patlıcanlarımızı gösterelim ve daha sonrasında tohum alma işlemlerini sırasıyla anlatalım. Çeşitlerden bahsedeyim şöyle. Burada görmüş olduğunuz Aydın siyah patlıcan, burada görmüş olduğunuz ise Adana patlıcanı, Türkiye'deki en iyi çeşitlerdendir. Şimdi bunları biz ne zaman hasatını yaptık? Şu anda yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi. Patlıcanların rengi bu şekilde kahverengiye döndü. Daha sonrasında son ana kadar bekledik. Daha sonra hasatımızı yaptık ve şimdi tohumlarını çıkaracağız. Bunun bahçede üzerinden traktör geçmiş. Gördüğünüz gibi. Tohumları görüyorsunuz ne kadar sağlıklı ve içi dolgun. Bunları şimdi tane tane çıkaracağız. Bunun bir püf noktası var. Bunu istersek kaşıkla da çıkarabiliriz ama daha güzel bir yöntem göstereceğim şimdi sizlere. Bu yöntem e, pek bilinmiyor. E, patlıcan tohumu çıkarma işlemi e, yaptığım araştırmalarda pek paylaşılmamış, video görseli olarak pek gösterilmemiş. YouTube'da da e, bu şekilde detaylı bir video şu an bulunmuyor. Ekolojik Kent Bahçesi farkıyla şu anda sizlere bunu göstereceğiz. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Paketleme aşamasına kadar sizlere bunu anlatacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi patlıcan önce bir e, kabın içerisine su koyduk. Bunun içerisine e, tohumlarını çıkaracağız. Tohum olan kısımları şöyle açığa çıksın diye.
Evet, şöyle gösterelim bakın. E, patlıcanın tohumları açığa çıktı. Şimdi biz bunu e, parmağımızla sıvazlayarak suyun içerisine düşmesini sağlayacağız. Bakın yanlardan açtığınız zaman gördüğünüz gibi suyun içerisinde tohumlar düşecek. Böyle parmağınızla e, ovaladığınızda bakın tohumlar nasıl döküldü hemen. Tıkır tıkır alta düşmeye başladı. Bu şekilde içini açıyoruz. Suyun içerisinde bunu ovalıyoruz. Gördüğünüz gibi tohumlar çok kolay bir şekilde dibe çöküyor. Tane tane pırıl pırıl tohumlar elde edebiliyorsunuz. Halen abone olmadıysanız Ekolojik Kent Bahçesi YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca bizi Facebook ve Instagram hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda patlıcan tohumlarımızı suyun içerisine aldık. Bunu süzgeçten geçireceğiz ve daha sonrasında kurumaya bırakacağız. Paketleme sürecini ve yapılması gerekenleri en son sizlere anlatacağım. Şunu alalım, tavuklara atalım bakalım yiyecekler mi? Gel. Çü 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 çü. Geldiler. <laughs> Canavarlar. Evet, e, patlıcanın geri kalan tarafını da tavuklara attık. Onlar da nasiplensinler. Orası tavukları çağırınca hepsi koşarak geldi. Biz çağırınca gelmediler ama. <laughs> Evet. Şu anda çok net bir şekilde görüyorsunuz. Bakın pırıl pırıl tane tane çıktı. Bunları kurutması artık çok basit. üç dakikada patlıcan tohumu nasıl çıkarılır sizlere bunu anlatıyoruz. Üzerindeki posaları attık. Evet. Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi ne kadar güzeller. İçleri dolu dolu. E, tohumluk alma zamanını çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Biz bunu dediğimiz gibi yirmi dokuz Kasım iki bin yirmide artık e, kış kendini göstermeye başladığında tohumluklarımızın hasatını yaptık ve bu şekilde tohumlarını alıyoruz.
Son olarak bu şekilde kağıt üzerine serdiğiniz tohumları biraz aralayıp rahat bir şekilde kuruttuktan sonra paketleyebilirsiniz. Videomuzun beğen tuşuna basıp paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.